Burası Hamidiye Mahallesi Hışım Ali Cami. Şimdi tanıyalım bakalım. Selamünaleyküm. Allah kabul eylesin. İkindi vaktini idrak eyledik değil mi? Mahalle İmam Hatibimiz Aydın Kale.
Aydın Kale.
Nereliyiz Aydın Hocam?
Ordu İkizce.
Maşallah.
Genca Kalesi.
Sol baştan ismimiz?
Harun Ünyeli Saylan Köyü. Harun Ünyeli Saylan Köyü.
Saylan Köyü.
Aydın Arslan, Hamidiye Mahallesi Muhtarı.
Maşallah.
Ayhan Özbay, İlkkur'dan.
Aydın Hocam. Siz?
Saadettin Macit.
Macit. Siz abim?
Hocam Saracık'tan Ünye Belediyesi'nde çalışıyorum. Mustafa Köse.
Mustafa Köse.
Necmi Bulat.
Necmi Bulat. Eski muhtarımız.
Yaşar Yıldız.
Yaşar Yıldız değil mi? Maşallah.
Ünye.
Hışım Ali Camii esas ismi Hışım Ali midir?
Evet.
Aslı
Bunun tarihi falan belli değil. Bu çok önceden yapılmış. Ee, iki arsa vardı bunun. Birisi pazar yerinde yenmiş.
Evet.
İmamla müezzin bırakılan arsa. Birisi de Kur'an kursunun yapıldığı yer. Allah'a şükür onu yaptırdık orada. Kurtlar elden onu kaptık, orayı yaptırdık. Ee, bu caminin ha şeyleri bunlar, hayratları bunlar.
Kaç yıllık cami bu?
Bunun şeyini bilmiyoruz ki ya.
Değil mi? Yani banisi kim buranın?
Bunun tarihi
Aile olarak kim geçiyor günümüzde?
yok kimse var.
Belli değil diyorsunuz yani.
Hışım Ali diye birisi yok. Bunlar köylerin şeyinden birisi yok. Ya o zaman, o zaman zaten Nus ismi de yoktur.
O zaman bu isim nereden almış böyle?
Bu Hışım Ali takma bir isim. Adamın ismi Ali, Hışım Ali takmışlar.
Haşim diyorlar da.
Hışım, Haşim Bey, Hışım neyse işte.
<laughs> Değil mi? Hocam sizin bilginiz nedir cami hakkında?
şimdi elimizdeki küçük bir e, kitabesinde aslen Hacı Haşim Ali'dir.
Değil mi?
Fakat halk arasında her zaman bir harf hatası oluyor. Onun için Hışım Ali deniliyor halk arasında.
Aileden yaşayan var mı günümüzde? Yani vardır muhtemelen de
Şu an bildiğimiz biri yok.
Hiç kimse yok.
bildiğiniz biri yok diyorsunuz.
Evet, çünkü biz de geleli çok olmadı.
Bilindik kaç yıllık cami bu?
Tarih olaraktan Hicri takvime göre bin iki yüz otuz üçler falan diyor ama Hicri takvime göre bu da takriben bin sekiz yüzlere tekabül ediyor.
Değil mi?
Evet.
O bayağı var yine.
Yani caminin geçmişi ahşap çatılı bir camiymiş.
Maşallah diyelim. Yerine bu yapılmış sonraki yıllarda.
Ee, yetmiş altı yetmiş yedi yılında mahallelinin ileri gelenleriyle birlikte bu şekline getirilmiş.
Hürmetlerimi sunuyorum hepinize.
Evet. Allah razı olsun.
Sağ ol hocam, Allah razı olsun.
İsim hatasından dolayı Haşim Ali denilecek yere Hışım Ali olmuş olan bu camiden sizlere hatıralarda kalsın.
İnşallah hocam, inşallah. Allah razı olsun. Sağ ol. Bu Aslı Haşim Ali'ymiş.